Paraları getirdi. Duydum. Tanju Çolak Türkiye'yi Avrupa'nın elinden altın ayakkabıyı alıp Türkiye'ye getirdi. Duydum. Fark bu yorum sizlerin Samsunsporlu Tanju Çolak. Ya arkadaşlar e, Tan, ta, e, Samsunspor'la övünülüyor. E, Tanju Çolak'ın yaptıkları övünülüyor. E, en fazla o kadrodan övünülüyor. E, yani bu da bir ayıptır. Yani bu kadar antrenör gelip de Tanju Çolak isminin oraya gelmemesi e, Tanju Çolak'ın ayıbı değildir. Samsunspor'daki bulunan insanların eksiği ve yanlışıdır. Yapacak bir şey yok. Yani kimsenin biz bir şey beklemiyor.
Bu apoletler ağır basıyor, ağır.
Evet, ağır basıyor. Yoksa Tanju Çolak gibi, Tanju Hocam çok söyledi. Özellikle ünlü isimler, gol kralı olmuş isimler Türkiye'de ya da milli takım forması giymiş isimler hiçbiri kendi çıktıkları şehri ağızlarına dahi almıyorlar.
Almıyorlar, almıyorlar.
Almıyorlar.
Alanı duydun mu? Hani kim yazmış onu? Alanı duydun mu sen? Bir kere o bizim gibi Anadolu'dan, Orta Anadolu'dan, Ege'den çıkan hangi oyuncu büyük takıma geldiği zaman kendi takımını anıyor ya? Anmıyor, anmıyor. Biz anıyoruz, hata ediyoruz demek ki. Ama Samsun sevgimi, Samsunspor demiyorum bak, Samsun sevgimi kimse yok edemez.
Tanju Hocam Samsunspor sevgisini de yani Şenol Güneş için de aynı şey yapılmış. Şimdi Şenol Güneş Trabzonspor'u, Trabzonspor'u da seviyorum, Beşiktaş'ı da seviyorum diyor.
Beşiktaş'ı seviyorum diyor. Evet.
Ya buna oyuncusu bile laf söylüyor. Yani bu, bu eksik bir tanım yani. Ben çok gördüm. Samsun'da bütün gazetecilerin büyük bir bölümü yüzde doksanı e, dört büyüklerin formalarıyla resimler çektiriyor.
Resimleri var.
E, Amigolardan bile var.
Ben oynamışım bir de lan.
Yani o yüzden hani lütfen yani bizim de çok büyük saygımız var.
Bir de ben oynamışım o takımlarda. Ya gurur duyun, gurur.
Ya iki takım da seversin, üç takım da seversin. Ama şimdi Samsunspor ayrı, Tanju Çolak'ın yükseldiği takım, e, Galatasaray'a gidip orada da büyük başarılar elde ettiği takımdır. Zannediyorum ki beyefendinin çocuğu olduğu zaman sadece Samsunspor'da oynatır. Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Real Madrid istediğinde vermezsiniz. Siz öyle yaparsınız bence. Tebrik ederim.
Yaparsın değil mi?
Evet, yapar yapar. Ya ancak klavyeden yazın, başka bir şey yok.
Yaparsın. Yaparsın.
Evet. Tanju Hocam, e, Fenerbahçe dolu düzgün gidiyor. J J, e, yani Jorge Jesus e, yine e, müthiş işlere imza atıyor.
Evet.
Ne dersin Tanju Hocam?
Alkışlarım.
Fenerbahçe, Fenerbahçe ile ilgili e, özellikle ne dersin, ne demek istersin?
Valla işte Belçikalı santrfor Batshuayi söylemiş.
Batshuayi.
Ben hocayı bir polis olarak gördüğümü söyleyebilirim diyor. Çünkü kendisi diyor çok düzenli bir insan diyor. Çok katı ve her şeyin mükemmel olmasını istiyormuş. Biz de Fenerbahçe'nin mükemmel olduğunu rahatlıkla dile getirmek zorundayız. Aldığı sonuçlar, attığı goller, oynadığı futbol, üç sıfırdan üç üçe gelmesi. Bunlar çok önemli, değerli şeyler. Ee, yani on yıl önceki, yirmi yıl önceki başarıdan başarıya koşan Fenerbahçe'ye birebir benziyor. Fenerbahçe hakikaten çağ atlamış Jorge ile. Bu bir gerçek, kabul edin. Oynadığı futbol kalitesi, oyuncularla ilişkileri. Arkadaşlar bu hoca sabah saat yedide Fenerbahçe tesislerine geliyormuş, biliyor musunuz? Ve herkesin de erken kalkıp oraya gelmesini istiyormuş.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? Başarının sırrını, sebebini müsaade ederseniz biraz çok üç kelimeyle anlatmak istiyorum. Yüzde yetmişi korkudur başarının sebebi. Yüzde yirmisi disiplindir. Yüzde onu da sevgidir. Bunları topladığın zaman başarı gelir. Jorge onu yapıyor. Doğruyu yapıyor.
İnanılmaz derecede oyuncularını koruyor, kolluyor Tanju Hocam.
Evet. Bu çok önemli.
Ee,
Futbolcunun hocaya güveni de artar, sevgisi de artar, saygısı da artar. Ve yani hep bize anlatırlardı. Hani futbolcunun on iki, on üç, on dört kilometre koşar ama bir de hocasını severse ona bin metre daha ilave eder. İçindeki o az olan, kullanmadığı o gücü o futbolcular hocasına inanırsalar, güvenirseler, severseler, sevdirirse hoca, vallahi o içerideki hiç kullanılmayan gücü bile sarf edebilecek futbolculardan kurulu bir Fenerbahçe var. Herkes için geçerli bu. Sevginin başaramayacağı hiç kimse yok. Bir de ne güzel devamlı? Şampiyonluk iyi futbolcular var. Evet, Fenerbahçe'nin iyi futbolcular var. Çok koşan, çok isteyen, arzu eden, başarmak için her şeyi deneyen bir Fenerbahçe var ya. Bundan gurur duymak lazım. Ya kolay mı arkadaşlar? Kolay mı? Buyurun.
evet, e, Fenerbahçe'nin tek rakibi Bayern Münih'miş Tanju Hocam. Sarı, Sarı lacivertler bu sezon hücumda tam anlamıyla durdurulamaz bir takım oldu. E, Fenerbahçe Süper Lig'de on bir maçta tam otuz dört kez ağları sarstı. E, Kanarya yüz on, yüz, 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 yüz atan o takımı geçer diyorlar.
Rekora doğru gidiyorlar olabilir mi Yücel? Hani yüz üç mü yüz altı mıydı?
Evet, onu yüz on yüz on bir yapabilir diyorlar.
Ya böyle devam ederse tempo.
Evet. Tam beş maçta dört ve üzeri gol attı.
Sakatlık olmaz.
Jorge Jesus'un öğrencilerin ligdeki gol ortalaması üç nokta sıfır dokuz. Avrupa'nın beş büyük liginde Sarı lacivertlerin bu performansını geride bırakabilen tek takım Alman devi Bayern Münih. Bayern Bundesliga'da on iki mücadelede otuz sekiz e, golle fileleri havalandırdı.
Hoca Yücel ne ileri üçlüsü neler yapıyorlar.
üç, evet. Çok çok. Evet.
Oo.
üç sıfır dokuza üç on, onlar üç on altıymış Tanju Hocam.
Oo. Nasıl oynuyorlar Yücel inanamam.
Manchester City üç sıfır sekiz, e, Fransa'da Messi, Mbappe, Neymar'lı P S G iki yetmiş altı.
O da enteresan.
Yani bu Fenerbahçe hoca mı uçurur, cemaat mi uçurur, uçar?
P S V için hoca uçurur.
Hoca, hoca,
Hoca uçurur. Jesus uçurur.
uçuruyor mu?
Uçtu. Uçuruyor tabii Yücel.
Jesus uçuruyor mu hocam? Evet.
Allah aşkına. Ya üç sıfırdan üç üçe dönen Avrupa Kupalarında ve bu takım bu hafta yorgundu.
Evet. Rennes, Rennes, evet.
Yücel bak yorgundu bu hafta. Her ne kadar e, e, gerçek futbolcuları e, değiştiriyor, e, herkesi oynatmaya çalışıyor ama Şimdi İstanbulspor'a ilk on on beş dakika yani pozisyon bulamadılar.
Rennes maçında Ama öndeki baskı yapamadılar yorgunluktan.
Yapmadılar. Heh, yapamadılar yorgunluktan.
Yapmadılar. Evet. Bence evet.
Katılıyorum. Bunu söylemek istiyorum. Yani Fenerbahçe'de de yorgunluklar. Ama haklı. Cumartesi, şey pazar, çarşamba, pazar, çarşamba. Trabzonspor'la beraber Avrupa Ligi'nde her hafta iki tane maç oynuyorlar Yücel. Kolay bir şey mi?
Başakşehir de var Tanju Hocam.
Evet, Başakşehir de var. Sivasspor da var.
Sivas'ta var.
Evet.
Yani şu anda Galatasaray ve Beşiktaş'ın böyle bir e, maçı yok. E, ama Fenerbahçe,
Ee, durumu yok. Rahatlar. Rahatlıkları da batmış her taraflarına.
bütün taraftarlar Fenerbahçe gibi bir takımı olsun, hocası Jesus gibi olsun ister mi Tanju Hocam?
Öyle keyif yapıyorlar. İstiyorlar. İstemez olur mu ya?
Nasıl bir takım ister?
Herkes şu anda Fenerbahçe'nin oynadığı futbola imreniyor. Yemin ediyorum imreniyor ya. Bu kadar imrenme olamaz. Yemin ediyorum ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben futbol adamı olarak da imza atıyorum. Haklı. İmrenmekte çok haklılar. Keyif veriyorlar. Ya dört dört olmuş, beş dört olacağına inanan on tane Fenerbahçeli arkadaşım söylüyor. Son sekiz dakika var. Skor Karagümrük'te dört dört. Ya beş dört olacağını yani adamın Hasan Mehmet olduğu gibi inanıyorum diyor ya. Bu nasıl güzel bir inanç. Yani böyle böyle bir şey var mı? İşte bu